Muğla Hint Horozu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü kümesteki bir durumumu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Maalesef ki civcivlerim öldü arkadaşlar. Bunlar değil arkadaşlar. Bunlar ölmedi. Bunlar görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar sağlam. Bunlar yedi, e, dokuz yumurta koydum. yedi cibi çıktı bunlar. Böyle şu an sağlıklı. Buralar yağmur yağdığından böyle arkadaşlar. Fazla iyi değil yani zeminim. Size ta, şimdi e, dedim yani konuya geçelim. Videonun konusu. Yani bu tavuk şey olmuştu arkadaşlar. Çiçek olmuştu. Yavrular çiçeğe kaldıramadı arkadaşlar. Çiçeğe yakalandı yavrular. Öldü. Ama bu hayvan şu an yüz, yüzünde mesela kafası üstünde bir iki tane falan kaldı. Ee, bayağı yumurtlayacak yani. Geliyor da yumurtlayacak. Evet. Şimdi bunlar böyle arkadaşlar işte her yer ıslak aslında. Böyle havada salmak istemiyorum arkadaşlar da. Yapacak bir şey yok. Ama arkadaşlar bir de ee, şurası. Burayı söktüm arkadaşlar. Bit yapmış arkadaşlar. Bit bit. Gittim bit ilacı aldım. Tahtaları şuraya attım. Burası böyle. Şuraya bir boru, boru koydum. Üstünden geçerken orayı kapatmayalım diye çukuru. Böyle işte. Civcivler buraya kapatıyorum. Buraya havalandırma açtım arkadaşlar. Havalandırma. Buranın içi zaten böyle. Gördüğünüz gibi burası dört bölme. Horozumuzu gösterelim. Ama biraz karanlık. Şimdi karanlık olmaz. Şöyle bir horozumuz var arkadaşlar. Ya arkadaşlar yukarısı biraz damlıyor da. Yani civata yatağı. Oraya bir tane civata koydum da arkadaşlar yine akıtıyor ya. Oraya olmazsa bir tane ufak bir laylon parçası bulacağım arkadaşlar. Laylon parçası yapacağım. İşte arkadaşlar buralar çamur mamur. Zamanla bunlar gidecek arkadaşlar. Zamanla bunları telafi edeceğim. Yani bu kümesi ilk getirdiğimde videoda var mıydı ya? Bunu görmemişsiniz herhalde. Ne zaman çektim ben videoyu? Bu var mıydı ya ben çektiğimde? Ha, bilmiyorum yani. Yine yani size söyleyeyim. Ben getirdiğimde şöyleydi. Ben üstüne arkadaşlar şuraya yüz yirmi santim demir kaynattırdım. Üstüne laylon çaktım. Buraya da tel yaptım arkadaşlar. Mesela e, salma gibi tel yaptım. Üstü de böyle arkadaşlar. Ha, bu çınga o, koysak da koymasak da aslında çok da şey önemli değil. Üstünde onun da çıngası var arkadaşlar. Evet, e, başka size neler gösterebiliriz?
Arkadaşlar e, YouTube kanalımız yetmiş sekiz abone olduk, kayıyorduk. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kayıyoruz arkadaşlar. Biraz zor şartlardayım. Ayağım kayıyor. Siz bana e, desteklerinizi e, her daima verin arkadaşlar. YouTube, yani beğeni atın arkadaşlar. Zamanla gelişeceğiz. Şöyle yavrularımızı göstereyim arkadaşlar. Gelişimler nasıl? Şey yiyorlar arkadaşlar ya. E, normal yemiyorlar yani. E, buğdayla mısır yiyorlar. Benim yapabileceğim bu kadar bir şey. Bunlara multivitamin diye bir şey var arkadaşlar. Ondan alıp vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de bir öneriniz var mı yani? Ee, eczanede veya veterinerde satılan bir vitamin varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu hayvanlara biraz vitamin takviyesi yapalım. Çünkü yağmurda çamurda bu ıslanmış arkadaşlar. Sabah sabah çıkmış, ıslanmış bu. Arkadaşlar ben orayı tabii e, çok da önemsemiyorum. Burası kapalı olduğu için. Bu tavuk sabah sabah ben kapıdan çıkıyorum. Bu hemen kapıyı açıyor. Yani kapı dediğim laylonu açıyor. Laylonuna çıkıyor arkadaşlar hemen. Hemen çıkıyor arkadaşlar. İşte bu da ıslanmış. Bu yavrucağız hasta olacak. Üzülüyorum. Sularına pekmez koydum arkadaşlar. Pekmez ne yapar? Hayvanı sıcak tutar. Biraz iyi gelir. Arkadaşlar şunları biraz daha göstereyim size gelişimlerini. Siz bana yorumlar yazarsınız arkadaşlar. Çünkü hayvanlar sürekli bana aynı geliyor. Bunlar neredeyse nasıl üç ayını dolduracaklar arkadaşlar. üç ayını doldurdular arkadaşlar. dördüncü ayına girdiler arkadaşlar. Bunlar dördüncü ayına girdiler. Yorumlara bir e, yorum atayım bakayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. YouTube kanalıma abone olup bana destek verirseniz, beğeni, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolar gelecek.